Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Bayağıdır video çekmiyordum. Bugün bir sizlerle birlikte çiçeklerimi bir gezelim istedim. Bir bakalım istedim. Dün sulamalarını yaptım bunların. Sevda ağacının çiçeğini ilk defa gördüm. Böyle çiçek açtı. Lakin e, bu çok güzeldi, ağaç gibiydi. E, üzerine kedi düşmüş galiba. Şöyle ortasında kırılmış. Şu anda bu köksüz. Tekrar ektim ama tutar inşallah. Böyle bu hala açmaya devam ediyor. Orada pıtırcığım var. Tesbih, atlas. Kamp ateşim hala güzelliğini koruyor. Çok güzel. Ben seviyorum. Bunlar da krasula türlerim. Bunlar böyle. Açması geçti artık. Burada da böyle buz çiçeğinin verigatası. Çok güzel. Çıtı pıtı. Bu da açıyor. Böyle buraya ektim. Böyle buradan sarsın diye. Güzel oldu. Bu da böyle, buna ne diyorlardı? Bir şey diyorlardı. İsmini unuttum bak yine. Bu da pembe çiçekli. E, tomurcuklanmaya başladı. Yalnız bunun tomurcuğu çok sürüyor. Çiçeği de üstünde çok kalıyor. Büyümeye devam ediyorlar. Çok güzel, bayağı büyüdüler yani. Da çiçeği üstünde hala, geçenki videolarında da vardı, hala var. Bakalım. Bir tek, bir tek onu bıraktım zaten.
Maşallah şunun güzelliğine. Çok iştahlı, başına bir şey gelmez inşallah. Güzel dediğimiz bir gün yaşamıyor. Şunu koparalım. Şunu da koparmak istiyorum. Bu da Melako'nun çiçeği. Dursun bakalım nasıl açacak. Bu biyeli türleri çok seviyorum. Bu da öyle. Bundan bu farklı sanki. Bu farklı. Bu farklı. Bu daha kalın yapraklı. Lipstiklerim. En klasik tür bence çok güzel. Maşallah. Bu da pembe açan. Açtı geçti. Artık büyüme, büyüyor. Burada bunlar da pembe graptolarım. Burada da stiroz arada kalmış. Otları topla topla bitmiyor. İki gün toplamadın mı hemen büyüyorlar. Bunlar özel türlerim. Çiçek bile açıyor, tutundular. Bunları yeni ektim. Bunlardan kelle almıştım. Çelik almıştım. Çıtır pıtır patladılar.
Çok güzel oldular. İnşallah yazında güzel atlatabiliriz. Zararsız, ziyansız kalmış. Bunlar hep özel tür diye aldım ama isimlerini hiçbirinin bilmiyorum. Şunun çiçeği çok güzel. Lezita'nın çiçeği de güzel. Peach Bright'ın dibinde bir tane yavru yapmış. Bunlar yavru saksıları şöyle sıkış tepiş. Aslında bunlar biraz seyreltmem lazım ama saksı lazım, toprak lazım. Otlara bak nasıl büyümüş hemen. Burada da yine güzel türler var. Bunlar da özel türlerin tutundular. Klavatım saksım. Renk yok tabi şimdi. Zaten üstüne de gölgelik yaptım. Bunlar bayağı büyümeye geçti. Tutundular, büyümeye geçtiler. Tabi büyümeye geçince renklerini kaybediyorlar. Bu da tango saksım.
Böyle burada bir tane mor kaktüsüm vardı. Kendisi hiç büyümedi ama iki tane tomurcuk var. Açacak bakalım. Nereye açacak çok merak ediyorum. Bunlar tel starlar. Köpeğinde su kalmış. Rüzgarlı hava aslında ama büyükler ille kalıyor. Koca dana. Bir tanecik yavru yapmış. Dadastros'um. Bu da bayağı büyük maşallah. Bu da Fantome. O da büyük maşallah. Bu kestiğim bak kaç tane yavru yaptı. Bunu da kessem iyiymişmiş. Ama o da büyüsün diye böyle bıraktım. iki, üç, dört, dört, beş tane yavrusu var. Kütüphane. Bunlar e, Verigata Grapto. Renklenecekler. Bu krasula böyle tomurcuklandı, açacak. Bunu ayrı bir saksıya alacağım buradan. Aşağı, aşağıki balkona koyacağım onu. Burası açanları balkona koyuyorum. Bu da kocaman oldu artık.
Bu da açacak. Bakalım bu nasıl açacak. Bende durumlar böyle arkadaşlar. Siz neler yapıyorsunuz? Bu acılı saksım çok sık. İki saksı olur. Galiba Richard büyüyünce belli olur. Güneşten hiç ben görmüyorum. Siz görüyorsunuz mu bilmiyorum. Görüyorsunuzdur inşallah. Bunlar krama. Şu Albert. Pendes. Bir tanecik pendesim var. Bakalım büyüsün orada. Burada bir, bir tane büyük e, Purple Delight'ım vardı. Kök çürümesi olmuş. Ne yazık ki. Onun yerine bir tane küçük diktim. Burası da böyle. Saksımı seyrelttim. Da çok sıkış tepişti. Seyrelttim. Bu kafasını götürememiş, yamulmuş. Belinden bir, bir sürü gövdesinden yavru patlamış. Bu anacı Albertlerim. Şöyle. Çok güzeller maşallah. Burada da böyle oldu. Burada da yine tütübans, piçetu, pikros, valdi, Grapto verigata.
Verigatalar sanki başlayacak yavaş yavaş. Bu lealla saksı. Yavrular büyüyor artık maşallah. Bunlar yine yavru, yavru saksılar. Bu klavatım saksım. Her tarafından yavru patlatıyor ve büyütüyor maşallah. Buraya bakalım. Bunlar P H bir canlanmadı burada. Yerlerini değiştirmek istiyorum aslında. Başka yere ekmek istiyorum. Yerini sevmemiş olabilir. Şu benim mor kızım. Maşallah kocaman oldu. Burada yine piçvirat var. Bir tane yavrusu var. Purple Delight, Serena. Bu neydi? Bu aprikot. Bu saksım yine özel tür saksısı. Bunlar şampanya. Tabi renkler gitti yine. Bazılarının ismini yazdım bildiklerimin. Bu yapraktan yetişme yine. Bunlar kendimkiler hep yapraktan yetişme zaten. Bu da yine Purple Delight. Burada Red Lantern, bir de Lechutum Obesum. Bunlar da yine Daverius'larım. Saksım böyle. Bunu da yeni ektim. Bunlar böyle renkler harika oldu. Havalar serin gittiği için şuna bak, şunun rengine bak.
Saksım da böyle iyice büyüdü. Tıkış tıkış dolu. Leş kaktüslerim. Bunlar yılan kaktüslerim. Çok seviyorum ben yılan kaktüsü. Şimdi tam zamanı açıyorlar. Bunlarda da var tomurcuk. Bu aynı saksım. Şunların güzelliğine maşallah. Bu da böyle. Burası da böyle fazla olanları ektiğim bir saksı. Kırılanları. Çingene şelvarı. Burada böyle yere örtücüleri var. Her şey var. Gölge olduğu için buraya böyle ım, prenses çamlarını ektim. Yer örtücülerini ektim. Bunları kırılanları, dökülenleri. Burada köklenmekte olanlar var. Bunlar yeni köklendirdiklerim. Bunlar böyle hep bebek saksıları. Bu köklenmekte olan. Bunlar da köklenmemiş olanlar. Bu da sıcak. Bunlar sıcağa çok gelmiyor. Buraya gölgeye aldım. Burası benim üretim yerim. Böyle yapraklar var. Bunlar da M R Richard Variegata. Şunlar. Şunlar da Sion Variegata. Burada da Siyah siyah belde verigata. Burada da yine benim yine var yavrular. Burası da böyle. Şu saksım da böyle. Bebek saksısı. Bunlar da aynı kızçeler. Bura e, fazla güneş görmüyor. Onun için burada yaz boyu burada kalacaklar. Şimdilik keyifleri çok güzel. Şunun güzelliğine bakın. Lilipet. Şöyle. Bunlarla veda edeyim size. Şimdilik hoşça kalın. Kanalıma abone olup izlerseniz çok sevinirim arkadaşlar. Ee, bir beğeni atarsanız, bir yorum yaparsanız çok mutlu olurum. Şimdilik Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.